Şu anda Ali Usta
Tamam bak bunlar da ipleri gördük.
çadırımızı inceliyor. Robo çadırı yeni aldık. Daha yeni açıyoruz.
Tamam şişti
Kurulumunu yapıyoruz.
Tamam tamam daha elleme.
Evet.
Tamam bir tane ne olacak ya? Ne istiyorsunuz abi? He?
Apo abi.
Evet.
Burası soba yeri.
Gel içine bak.
Dur bakacağız. Etrafını bir gezelim.
Ne?
Şöyle.
Tamam senin yataktan bunun için iki tane iki kişilik bu.
Dur bakalım.
Altı kişilik olmasına aldanma.
Ama havasını biraz daha vurman lazım. Bu şey yanlarını geriliyor mu?
Gerildi baksana da demir gibi oldu. Ya bu şey yapacağım.
İçine, Ali şu içinde şeyini de katla.
Şu. Bak. Ah.
Şu ağızlarını katla Muhammed.
Bak. Ha bunları çekeceğiz. İyice çakacağız sağa sola.
Onları böyle katlıyorsun Muhammed yukarı.
Heh. Tamam.
Yusuf daha vurma. Tamam dur. Yeter o kadar. Üç dakikada şişti abi değil mi?
Tamam.
Evet. Apo abi kolu hakikaten demir gibi ha direkleri de.
Dur bakacağız şimdi.
Vallahi demir gibi ya.
Evet. Geleyim mi?
Buna ne yapıyorsun? Oo. Apo abi yani sadece yatmak istersen bunda altı tane adam yatar yani.
Sade yatmak istesen altına yatar.
Ama soba kurmuyor <laughs> yazlar için.
Evet. İçeri Ümit Bey yatmış.
Burası iyi. Bura neymiş?
E bunları da onlara katlıyorsun böyle.
Cep. Evet, bu da güzel.
Aa bak bunlar bak komple şey görüyor musun Ümit?
Evet, şunları.
Yani ben onlardan korkuyordum diyordum inşallah şeyleri de bak, bun, bak bunlar bunlar komple bazıları böyle de bunlar şey.
Yok abi kırılmaz baksana bak bu adam taşı. Hayır hayır. Bu zaten baksana bu kırılır mı ya?
Ümit dediğimi anlamadın da bazıları e, böyle şerit şeritli de şu bantlar.
He.
Evet.
O bu komple.
Evet.
Ya anladım tamam dedim. Anladım.
He.
Şunlar cep mi? Yanda ufak cepler.
He, yanında yatarken cebine koyacaksın şeyleri.
Buna ne? Cam.
He, cam havalandırma şeye.
Her şeyde sineklik. Baba ki, kaç kişi?
Buraya da lambayı lambayı asıyorsun herhalde.
Evet.
Çamaşır.
Gayet güzel ya.
Tabii tabii topla yatarken havayı, e, yıldızları seyret.
Yani onay, onay, onay verdiniz mi abi? Güzel mi ya?
Yıldızları seyret.
<laughs> Evet.
Onay vermesek iki tane biz almazdık herhalde.
Tüm e, robo alıcılara hayırlı olsun. Çok güzel. Yani Ali Bey veya Ümit Bey de beğendi, incelemesini yaptı.
Evet.
On numara. Herkese e, iyi kamplar.
<laughs>